Karşılaşma başladı. Her iki takıma da başarılar dileriz. Delikanlı karşılaşmaya başladı. Gökhan Keskin şimdi bir pas. Sağ tarafa doğru. İsmail. Topukla bir vuruş. Kalecide kaldı. Muharrem şut şansı. Muharrem ve top ağlara gitti. Maçın ilk golü Muharrem'le JTI'den geldi. Özellikle son bölümde baskısını arttırmıştı JTI. Arka arkaya şutlarla kaleyi yokluyordu ve Muharrem'in golüyle JTI Delikanlı karşısında 1-0 öne geçti sevgili izleyiciler. Tuna'nın vuruşu üstten dışarı gitti. Sert vurdu Tuna. Burak Kaplan uzun gönderdi. Şimdi Muharrem. Muharrem ayak dışıyla vurdu. İki güzel hareket. Kaleci Ersin Ekşi topu kornere doğru savunmadan sekti. Taçla atak devam edecek. Uzun bir taç ceza sahası içine doğru. Ters bir vuruş üst direkten geri geldi. Serbest vuruş kullanılacak bu kez. İsmail. Ayak dışı süper bir gol. Harika bir gol. Enfes bir gol. İsmail Erikçi haftanın en güzel gollerinden birini kaydetti. Farkı ikiye çıkar. Şimdi iyi bir pas Muharrem, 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 Muharrem. İsmail'den çok güzel bir asist geldi orada. İyi bir pas. Muharrem'i çok iyi gördü. Muharrem skoru 3-0 yaptı. JTI ilk yarıda oldukça rahatladı karşılaşmada. Yine ön alan. Bir vuruş. Tuna gelişine çok iyi vurdu. Gerçekten gol olsa harika bir gol daha izleyecektik. Top az farkla dışarı gitti. Serbest vuruş kullanılacak Tuna. Tuna'nın plasesi. Kaleci karşıladı. Dönen top üstten dışarı gitti. Mehmetcan. İsabeti bulamadı Mehmetcan. Muharrem. Pasını verdi Cihan. İyi bir duvar pası. Muharrem plasesi. Top dışarıda.
Bir vuruş ve gol! Harika bir gol! Tuna kornerden attı. Tuna! Maçta iki süper gol izledik. Tuna'nın golü belki de sezonun en iyi 10 golü arasına girecektir. Süper bir golle devreyi kapatıyoruz. Doğru savunma karşıladı. Muharrem. Alper şut şansı. Alper harika bir gol. Alper. Gerçekten bu maçta çok klas goller izledik şu ana kadar. Skor 4-1. Birbirinden güzel goller. Bu kez Alper. Şimdi kullanıldı. Savunma karşıladı. Bir vuruş yan ağlarda. Savunma müdahale etti. Taç. Şimdi bir vuruş ve top ağlara gitti. 5. gol. Buğra Alperen. Alper tacı kullandı. Buğra Alperen'in plasesi gelişine. Skor 5-1. JTI bu golle iyice rahatladı. Cihan yerden gönderdi. Bir kez daha Alper şut şansı arıyor. Alper yerden vurdu, kaleci. Ersin Ekşi uzadı adeta. Uzun bir top. Tuna bir topukla vuruş. Kalecide kaldı. Kaan. Kaan vurdu, topu ağlara gitti Kaan. Klas bir gol. Köşeyi çok güzel gördü Kaan. Skor 5-2. Kaan'dan geldi gol. Bir vuruş kaleci son anda. Çok sert bir vuruş. Şimdi Tuna. Tuna. Tuna çok güzel çalım. Tuna kaleci. Tuna'dan çok klas hareketler hemen kullanıldı. Kale boş üstten dışarı gitti. Mehmet Can. Yine kalabalık geldi delikanlı takımı. Tuna. Pası Mehmet Can. Mehmet Can dokundu, savunmanın müdahalesi, köşe vuruşu. Sağ tarafa doğru Cihan. Bir boşluk. Cihan, Cihan, Cihan. Skoru 6-2 yaptı. Delikanlı'nın az olan umutlarını burada belki de noktaladı Cihan. Skor 6-2.
Şimdi sevgili izleyiciler. Bir topuk pası Şermi sağ tarafa bıraktı. Vuruş ve top ağlara gitti. Kaan yerden köşeyi çok güzel gördü. Skor 6-3. Kaan Ateş. Savunmanın müdahalesi, 8. gol şansı 2'ye 1 geldi. İsmail dışarı attı. İsmail Erikçi. Pas isabetli olmadı. Ve karşılaşmada son düdük geldi değerli izleyenler. JTI rakibini 6-3 mağlup etti. 3 puanı hanesine yazdırdı.